Bir dakika mayolu.
Anne neyi göreceksin?
Mayolu resmimi göreceğim ya.
Niye göreceksin?
Vallahi Allah.
Hay ne oldu çekme diye dün. Beni mayolu boydan çekme diye böyle bağır.
Hayır. Sonra çekmişsin.
Çektim.
Ver bir göreyim.
Ne dediler? Niye?
Çok güzel çıkmışsın dedi herkes. Sen dediler çekip.
Sen de inandın mı?
He.
İnandın.
Gülen dedi bilhassa.
İnandın mı?
He.
Bu saatten sonra inandın.
Evet. İyi o zaman konuşmaydın, göstermiyorsan konuş.
Aa, sen. Göstereyim.
Ver göreyim.
E tamam göstereceğim. Öyle kolay değil. Arşive düşüyor. Arşivden.
Hayır yalan konuşma orada hemen ver.
Vallahi yok. Arşive. Ne seyrettin mi?
Çok güzel.
Beğendin.
He.
Mayo giydin mi ne oluyorsun?
Sinir geliyor, her yerim çarpık mı kambur mu diyorum, bacaklarım çarpık diyorum. Sinir geldi üstüme bu sene. Mayolu.
Ha öyle çıkmak istemiyor.
İyi. Ha istemiyorum.
Evet. Sen herkes senin yaşına gelsin de böyle çıksın da.
Ne bileyim ben şimdi sevindim.
Dua etsin. Ha seyrettin.
Gülen bile diyor. Gülen bile diyor kız vallahi çok güzel çıkmışsın diyor Nursellen diyor.
Herkes 80'e gelsin de senin kadar olsun.
Değil mi? Ha, iyi, tamam.
Herhalde. Allah şeytan kulağına nazar değdirecekler. Ama ya.
Vallahi billahi.
Aa. Hiç.
Gülen dedi işte niye herkes dedi göt göbek görmüyor musun kız dedi.
Ha.